Saygıdeğer meclis üyelerimiz ve kıymetli konuklar, Bursa'yı marka kent yapma vizyonuyla çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdüren Bursa Ticaret ve Sanayi Odası olarak Temmuz ayında gerçekleştirdiğimiz çalışmaları sizlere sunuyoruz. Odamızın davetiyle Bursa'ya gelen Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi, düzenlenen yuvarlak masa toplantısıyla Bursalı sanayicilerle bir araya geldi. Bursa Valisi Münir Karaloğlu, Bursa Milletvekili Hüseyin Şahin ve Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Altepe'nin de katıldığı toplantıda Bakan Zeybekçi, Bursalı iş adamlarının taleplerini dinledi. İş dünyasıyla gerçekleştirilen ortak akıl toplantılarına büyük önem verdiğini dile getiren Zeybekçi, bu tür toplantılarda konuşulan konuların Türkiye ekonomisini şekillendirdiğini söyledi.
Bursa Ticaret Sanayi Odası'nı hakikaten büyük bir takdirle takip ediyorum. Değerli başkanım ve yönetimiyle bu altı aylık bakanlığımız sürecinde iki defa detaylı bir şekilde buradan, yani Bursa'nın dışında Ankara'da, İstanbul'da sektör toplantılarında da çok defa bir araya geldik. Çünkü aynı dünyanın insanlarıyız. İhracat olarak, ticaret olarak, ekonomi olarak on altı ayrı çok önemli projelerin olduğunu da biliyorum. on altı projenin içinde yedi tanesini hayata geçirdiklerini de biliyorum. Hakikaten büyük bir takdirle takip ediyorum. Farklı olmak demek böyle bir şey. Yani e, her şeyi, her şeye talip olmak veyahut da başkalarının yaptığı şeyleri taklit ederek yola devam etmek bir tercihtir ama Bursa bunu yapmıyor. Bursa e, başkalarını takip ederek değil, kendi özelliklerini, yani Bursa'nın avantajlarını, Bursa'nın avantajlı olduğu, güçlü olduğu alanları da dikkate alarak gelecekte Bursa'nın menfaatine bunları nasıl gelecek projeleri haline getirebilir, bunları çalışıyor. Gerek bu havacılık, uzay, sanayi gibi hakikaten çok iddialı, kimsenin aklına gelmeyen ama gelecekte Bursa'nın havacılıkta ve uzay sanayinde bir merkez olmasını şimdiden garanti altına alma gibi akıllı bir çalışma. Onun için ben Bursa Ticaret ve Sanayi Odamıza, değerli başkanımıza, bütün yönetimine, emeği geçen herkese tebrik ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Odamızın ortak akıl toplantılarının dördüncüsü İznik, Karacabey ve Orhan Gazi'nin ardından Yenişehir'de gerçekleştirildi. Yenişehir Kaymakamı Süleyman Yılmaz, Yenişehir Belediye Başkanı Süleyman Çelik'le Bursa'daki oda ve borsaların yoğun katılımıyla gerçekleştirilen iftar yemeğinin ardından konuşan Başkanımız İbrahim Burkay, ortak akıl buluşmalarıyla oda ve borsa başkanlarıyla yürütmüş oldukları projeleri paylaşma imkanı bulduklarını söyledi. Meclis Başkanımız Remzi Topuk'la Yönetim Kurulu üyelerimiz Aytuğ Onur, Cüneyt Şener, İlker Duran ve Şakir Umutkan'ın da katıldığı ortak akıl toplantısında oda ve borsaların gerçekleştirdiği projelerle ilgili fikir alışverişinde bulunuldu. Odamız, hayırsever iş adamlarının katkılarıyla Ramazan'da Birlikte Olalım kampanyasıyla Çarşamba Pazar Yeri, Yıldırım Katlı Otoparkı ve İsa Bey Mahallesi'nde iftar sofraları kuruldu. Birlik ve beraberliği güçlendiren iftar sofraları günde üç bin kişinin katılımıyla gerçekleştiriliyor.
Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi, Bursa Valisi Münir Karaloğlu, Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Altepe, Yıldırım Belediye Başkanı İsmail Hakkı Edebali, Yönetim Kurulu üyelerimiz ve iş adamları düzenlediğimiz iftar organizasyonlarında vatandaşlarla bir araya geldi. Ayrıca odamız, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile birlikte Ramazan ayı dolayısıyla bin aileye gıda paketi ulaştırdı. Son olarak çarşamba pazar yerinde kadın girişimcileri ağırladığımız iftar organizasyonlarına sponsor olan tüm hayırsever iş adamlarımıza teşekkür ederiz. Başkanımız İbrahim Burkay ve Meclis Başkanımız Remzi Topuk, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin düzenlediği ve Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül'ün de bulunduğu iftar programı ve yetmişinci Genel Kurul Hizmet Şeref Belgesi ve plaket törenine katıldı. Ayrıca Başkanımız İbrahim Burkay, Meclis Başkanımız Remzi Topuk ve Yönetim Kurulu üyelerimiz Bursa İş Dünyası ve Sivil Toplum Kuruluşlarının düzenlediği iftarlara katılım sağladı. Odamız hizmet binasında düzenlenen imza töreniyle İl Emniyet Müdürlüğü'ne yirmi beş araç bağışladık. Vali Münir Karaloğlu, İl Emniyet Müdürü Sabri Durmuşlar, Başkanımız İbrahim Burkay ve Meclis Başkanımız Remzi Topuk'un gerçekleştirdiği imza töreninin ardından yirmi beş araç emniyet personeline teslim edildi. Küresel Fuar Acentesi projemiz kapsamında Halk Bankası ile üyelerimize yönelik gerçekleştirilen finansman desteği protokolünün ilk uygulaması, Çin'de düzenlenen Bebek Çocuk ve Aksesuarları Fuarı'nda uygulamaya koyuldu. Üye firmalarımız Halkbank desteğini alarak fuar öncesi yalnızca katılım payını ödeyip kayıtlarını yaptırdılar. Üyelerimize TÜBİTAK tarafından desteklenen Büyüme için Ar-Ge ve İnovasyon Odaklı Mentörlük Programı kapsamında KOBİ statüsündeki firmalara Ar-Ge ve yenilik kapasitelerini artırmaya yönelik mentörlük hizmeti sunulacak. Üyelerimiz bu programla elektronik ön değerlendirme, saha ziyaretleriyle üç yüz altmış derece yetkinlik analizi, Ar-Ge ve inovasyon eğitimleri, mentörlük eylem planı, üç ila altı ay süresince birebir mentörlük desteği ve etki analizi hizmetleri ücretsiz olarak sunulacak. Üyelerimizin KOSGEB destekleri hakkında bilgilendirilmeleri ve olası soruları hakkında yanıt alabilmelerini sağlamak için odamızca Bursa Ticaret ve Sanayi Odası KOSGEB temsilciliği kuruluyor. Kurulacak temsilcilik sayesinde KOSGEB destekleri hakkında üyelerimizin bilgi düzeylerinin artırılması amaçlanıyor. Bursa iş dünyasında başlayan değişim ve dönüşüme büyük katkı sağlayacak Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Akademi projemiz devam ediyor. İlk olarak akademi nokta b t s o nokta org nokta t r adresinden belirlenen altmış yedi eğitim başlığından yeterli talep gören altı eğitim önümüzdeki ay başlayacak. Eğitimler yıl sonuna kadar her hafta düzenli olarak gerçekleştirilecek.
Ar-Ge ve inovasyon çalışmalarına değer veren ve bu alana yatırım yapan şirket ve işletmelerimiz B T S O İnovasyon Ligi projemizle yarışacaklar. Üyelerimiz arasındaki farkındalığın artırılmasının amaçlandığı projeye başvuru inovasyon nokta b t s o nokta org nokta t r adresinden gerçekleştiriliyor. Son başvuru tarihi bir Eylül iki bin on dört olan proje başvurularında kazananlarsa ekonomiye değer katanlar ödül töreninde açıklanacak. Odamız iki bin on üç yılı verileri doğrultusunda Bursa'nın iki yüz elli büyük firmasını tespit etmek için çalışmalara başladı. w w w nokta ilk iki yüz elli nokta org nokta t r adresinden doldurulacak başvuru anketleriyle belirlenecek araştırmaya son başvuru tarihi yirmi iki Ağustos iki bin on dört olarak belirlendi. Ekonomiye değer katanlar ödül törenimiz için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ekim ayında yapılacak törende ilk iki yüz elli firma listesinin açıklanacağı basın toplantısının ardından inovasyon kategorisi ve diğer kategorilerdeki ödüller sahiplerini bulacak. Odamızla Türk Standartları Enstitüsü arasında imzalanan işbirliği protokolüyle odamız üyeleri Türk Standartları Enstitüsü'nün kalibrasyon ve eğitim hizmetlerinden indirimli olarak faydalanabilecek. Sektörel konseylerimiz hazırladıkları raporlarla sektörlerin geleceğine ışık tutmaya devam ediyor. İnşaat sektör raporu ve enerji sektör raporunun ardından ekonomik ilişkiler ve finans sektör raporu da açıklanarak kamuoyuna duyuruldu. Uzay, havacılık ve savunma kümelenmemiz üyeleri TUSAŞ Motor Sanayi ve Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'ne ziyarette bulundu. Yönetim Kurulu üyemiz İlker Duran Başkanlığındaki heyet, havacılık ve uzay sanayisinde Türkiye'nin teknoloji merkezi olan T Y ve T A İ tesislerinde incelemelerde bulunup yetkililerden kurulabilecek işbirlikleri için bilgi aldı.
bin dokuz yüz seksen dört yılından beri de Ticaret ve Sanayi Odası'nın üyesiyim. Büyük bir değişim yaşıyoruz. Oda üyelerine kucak açtı. Büyük bir açılım yaptı.
on yedinci, on sekizinci, otuz altıncı ve kırk dokuzuncu Meslek Komitesi üyelerimizin oluşturduğu heyet, Büyükşehir Belediyesi tarafından yaptırılan kırk beş bin kişilik yeni stadyumda gelinen son aşamalar hakkında bilgi alarak çalışmaları yerinde inceleme fırsatı buldu. on ikinci Meslek Komitemiz üyeleri Bursa İl Milli Eğitim Müdürü Veli Sarıkaya, Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü Ömer Çelik ve İl Sağlık Müdürü Doktor Özcan Akan'ı makamında ziyaret etti. Ayrıca elli birinci Meslek Komitemiz üyeleri ise göreve yeni başlayan Cumhuriyet Başsavcısı Abdülkadir Şahin'le Ticaret İl Müdürü Ahmet Demirtaş'a ziyarette bulunurken yirmi beşinci Komite üyelerimiz ise Uludağ Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürü İhsan İsmail Yertutan'la görüşme gerçekleştirdiler. Odamız Eğitim Vakfı bünyesinde faaliyet gösteren BUTKEM, BEPKA Gelişim Destek Programı kapsamında Yaşam Boyu Eğitim Merkezi'nin kapasitesini güçlendirilmesi projesinin startını verdi.
Proje kapsamında otomotiv, makine, tekstil, konfeksiyon ve endüstriyel otomasyon alanlarında eğitim programına katılan iş gücünün meslek edindirilmesi ve geliştirilmesine dönük eğitim laboratuvarı kurulacak. Odamız öncülüğünde Bursa'ya gelen on dokuz Kosovalı kursiyer, Bootcamp'de iki ay boyunca gördükleri konfeksiyon ve moda tasarım kursunu tamamladı. Maket robot, ahşap oyuncak ve telden araba yapımı kursunu tamamlayan dokuz on iki yaş arası birinci dönem öğrencileri de sertifikalarını almaya hak kazandı. Bursa Gelir İdaresi Başkanı Adnan Ertürk ve Bursa Vergi Dairesi Başkanı İbrahim Saydam, Başkanımız İbrahim Burkay'ı makamında ziyaret etti. Saygıdeğer meclis üyelerimiz ve kıymetli konuklar, sizlere Temmuz ayı faaliyetlerimizi sunduk. Teşekkür ederiz.